Herkese merhaba. Bugün hep birlikte bütün vücudu çalıştıracağımız çok güzel bir seri geliyor. Hem esneyeceğiz hem çalışacağız. Her şey aynı anda olacak. Başlamadan önce kanala abone olmayanlar varsa lütfen kanala abone ol tuşuna basın ve bildirimleri açmayı unutmayın ki size güzel ve yeni videolar çekme şansım olsun. Eğer herkes hazırsa matın başına geçerek başlıyorum. Matın başına geldim. Nefes aldım, kolları yukarı doğru kaldırdım. Nefes verirken roll down yapacağım. Her omur tek tek aşağıya doğru insin. Bük dizleri, bırak kafanın ağırlığını, yerleş mata. Ve nefes verirken yavaş yavaş yukarı. Tam yukarı çıkmadan tekrar nefes ver ve aşağıya. Başının, omzunun ve kollarının ağırlığını iyice yere bırak. Aşağı ve yukarı gidip geliyorum. Bel omurlarının arasının açıldığını hisset. Ve son. Buradan 4 adımda ellerle giderek plank pozisyonunu buluyorum ve aşağı bakan köpek ya da pike. Topuklar, konuşamadım. <laughs> Topuklar yere doğru iyice gidiyor. Kalça yukarı, ellerle matı it ve şimdi bir sağ bir sol. Yürür gibi. Bunu yaparken kalça dönmesin. Topuklar dikeyde hareket etsin. Ve geldim öne doğru. Plank pozisyonuna, parmak ucuna gel ve arkaya git. Parmak ucu ve arkaya doğru esnet. Ve son. Gel öne, git arkaya. Öne, arkaya. Hep sol bacağımla gidip geldim. Son kez. Şimdi sağ. Sağ sol fark etmez. Hangi bacakla öne geldiysen bacak değiştiriyorum. Ve son kez. Hop hop ve geldim. Cat and cow yapacağım. Kedi ve inek pozisyonu için pelvisi, kalçayı döndürerek başla yüzüne. İyice yuvarla sırtı, bir kedi ol. Ve pelvisten, kalçadan başlayarak ileri doğru uzat göğsü. Ve sonra tekrar. Sanki sırtımdan bir ip beni tavana doğru asmaya çalışıyorcasına yeri it. Sırtını aç, kürek kemiklerin arası iyice açılsın, göbek deliği içeri girsin. Ve son.
Ve geldim. Ayakları, parmakları tak. Azıcık kaldır dizleri. Biraz öne yürüyebilirsin. Aşağı ve yukarı. Aşağı ve yukarı. Aşağı, yukarı. Son kez koy dizleri ve bir çocuk pozu. Ve tekrar geldim. Çok uzun uzun dinlenmiyorum. Arka arkaya bağlıyorum hareketleri. Yukarı, aşağı ve yana doğru döndüm. Ayakla bastım ve yukarı doğru itiyorum kalçayı. Geriye doğru esnedim. Hop geldim öbür tarafa. Ve merkez. Ve şimdi biraz daha akıcı. Hop. Son bir kez daha. Burada artık biraz daha yükseltip maksimumda kendi geriye doğru verebilirsin. Bu geriye ekstansiyon fazla geliyor ise bunu da yapalım. Sonra göstereyim. Hop. Öne geldiğimde yalnızca bacağı öne alıp kolu yukarı kaldırabilirsin. Böyle de yapalım. Hop. İki tane daha. Ve geldim. Koydum dizleri. Bir daha çocuk pozu. Daha iyi görün diye matı birazcık döndürdüm. Devam ediyoruz. Dizleri koy. Yarım bir plank pozundayız. Push up pozundayız. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Eğer ki bu zor geliyorsa dizleri birazcık öne al. Kolaysa geriye al ve ayakları kaldır. Daktilo gibi. Sağa doğru ağırlığımı verdim. Hop, şınav gibi indim. Sol taraftan çıktım. Sağ, sağdan sola. Son bir tane. Kolay değil biliyorum. Şimdi sol. Zorlananlar için versiyonu gösteriyorum. Buradan kalk. Ellerinle yeri it ve kürek kemiklerinin arasına düşerek başlama. Dirseğinle in, sonra kürekler yaklaşsın. Sonra gel, bir tane de zor değil. Diğer versiyonu göndereyim. Zor yok. Zor diye bir şey yok. Hop ve yukarı. Tekrar bir çocuk pozu yap. Ve parmakları tak. Hop. Kalktım, aşağı bakan köpek deyimine. Yerleş mata. Bir daha walking. Bir sağ bir sol yürüme. Ve birazcık yürüt ayakları. Topukları basabiliyorsan bas. Ve sağ kol sol ayak bileğine ya da sol kol sağ ayak bileğine. Elephant gibi reformer yapanlar için. Hop.
Öbür tarafa. İyice açılmayı hisset. Hem bacağın arkasından hamstring'den hem de sırtından açılmalar gelecek. Ve buradan tekrar aşağı indim. Bir çocuk pozu daha yaptım. Ve yavaşça yukarı kalkıp bitiriyorum. Hep birlikte güzel bir tüm vücut antrenmanı yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız da ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.